P C tarafından henüz oynamamış arkadaşlarım ya da almayı düşünen arkadaşlarım varsa hem onlar için bir bilgilendirici bir video olsun dedim. Hem de bizler için daha önce de Days Gone'u oynamış olanlar kardeşimle PlayStation beş versiyonunda görmelerini istedim. Çünkü PlayStation beş versiyonu gerçekten muazzam duruyor. Biliyorsunuz oyun ilk çıkışlarında teknik sorunlar yaşadı. Biraz bahtsız bir dönem geçirdi ama oyun şu andaki haliyle o kadar güzel ki arkadaşlar. O kadar güzel bir exclusive oyun ki. Ya inanın bu hali olsa yere göğe sığmayan mihenk taşı olan bir oyunlardan bir tanesi olurdu. Ki zaten şu anda öyle. Muhtemelen oyunun devamı da gelecek. Hadi bakalım oyunumuza geçelim. Görelim bakalım Days Gone PlayStation beş nasıl? Serbest dolaşma yapacağız. Serbest takılacağız bugün. Hadi bakalım. Biraz zombi öldürelim. Bu arada arkadaşlar oyunun fiziksel versiyonunu oynuyorum. Fiziksel versiyonunu koyduğunuz zaman PlayStation beşe yaklaşık bir otuz gigabayta yakın çok ciddi güncelleme değil arkadaşlar, artık önceki oyunun yerine geçiyor. Güncelliyor. Bambaşka bir oyun oluyor. Hadi bakalım oyunumuzu geçip görelim. Evet arkadaşlar. Oyunumuzun PlayStation beş görselliği gerçekten çok iyi. Şu an bir gündüz zamanı seçtim. <laughs> Şurası da arkadaşlar Everest'e benziyor. Bakın bu da Uludağ'a benziyor. Yok aslında bu biraz Ağrı Dağı'na benziyor. Hadi şurası karlı, burası Uludağ olsun. Evet arkadaşlar burası meşhur bıçkıhane vardır ya. Biliyorsunuz Days Gone'un gelmiş geçmiş en büyük sürüsünün bulunduğu yer. Tabii ben oyunu bitirdim arkadaşlar. Oyunu tamamen bitirdiğim için. Şu anda orada muhtemelen zombi yok. Burada zombi yok. Şöyle bir bakalım hemen haritamıza. Evet, şurada bir sürü var. O sürüye gidelim bakalım neler yapabileceğiz. Bugün serbest takılma yapıyoruz arkadaşlar. Serbest dolaşma yapacağız. Serbest takılacağız. Serbest dolaşacağız. Hadi bakalım. Atlayalım motorumuza. Vallahi buradan geldik ama gidiliyor mu buradan? Hmm, gidilmiyor. Bu da motorcu kardeşlerime gelsin. Şuradan gideceğiz, yukarıdan gideceğiz. Aslında haritada gösteriyor zaten de ben kestirme yoldan gideyim dedim. Biraz sıkıntı yaşadık. Oyunun çoğu sürüsünü bitirdim zaten arkadaşlar. Burayı hatırladınız. Meşhur bıçkıhane. Bu arada arkadaşlar PlayStation beşteki görseller o kadar keskin, o kadar güzel ki. Gerçekten ya oyun tekrar yapılmış arkadaş. Keşke, keşke ilk çıktığında böyle çıksaydı. Gerçi, gerçi şu o zaman PlayStation beş gücü yoktu, o da ayrı mesele ama.
Evet. Hadi hava kararmadan şu zombilerin yanına gidelim. Sürüye gidelim. Hava kararınca onlarla uğraşmak istemem hiç. Zaten keyfe keder takılacağız arkadaşlar. Tamamen serbest takılma yapıyoruz. Bu arada bilmeyen kardeşim için ya da oyunu ilk defa gören kardeşim olabilir arkadaşlar. Konsol olmayan kardeşimiz olabilir. Daha önce oynamamış olabilir oyunu. Oyun arkadaşlar P C'ye geliyor. Bununla müjdesini haberini vereyim. Oyun bilgisayar ortamına geliyor. Hatta Steam'de sayfası da açılmış durumda. Allah'ım nerelere geldik. P C'ye geliyor arkadaşlar. Ondan önce şöyle bir bakalım demek istedim. Hem vallahi aşağı sakat olabilir dedim. Ondan şöyle hmm. Gel. Ondan motordan inmeye gerek yok bunun için. Ha, hadi sana da motorla çarpayım. Şimdi kardeşlerim. Evet. Şurada bir tane psikopat var. Hiç bulaşmayalım ona. Şöyle yüksek bir atlayış yaptım. Of. Gel. Ah. Arkadaşlar. Gel. Öbürsü gitti zaten değil mi? Tamam. Buradaki sürüyle ben daha önce uğraşmak istemiştim. Oha! Bu psikopat geldi, kurt adam gibi olan. Ah! Şey çağırıyor, adamları çağırıyor. Allah'ım! Arkadaşlar şansımıza var ya, daha çekime başladık. Sakat adam geldi. Oyundaki en sakat adamlardan bir tanesi geldi. Vallahi billahi öldürdü. Bu adam zaten sakat ya. Oyunun en zor karakteri geldi arkadaşlar. Şans random yani. Tamamen gezerken yakaladı. Evet, yine aynı yerde başladık ama ben bu sefer şey yapacağım. Hemen arkadaşlar hızlı seyahat yapacağız. Abi bu adamları katletmişler, bizim adamları. Ha bu benim daha önce öldürdüğüm adam. Bunları öldürmüştüm evet. Şimdi sürümüz hemen şurada zaten önümüzde. yüz doksan metre mesafede.
Hadi bakalım biraz ava çıkalım. Zombi avı. Sanki üç parçadan oluşan bir sürü var burada. Evet arkadaşlar, üç parçadan oluşuyor sürü. Sherman's Camp sürüsü. Burayı bitirmemişim. Demek ki sıkıntılı bir yer. Şimdi ne silahımız var? Çiftimiz var. Şu susturuculu makine tüfeğimiz. Bununla ilerleyeceğim ilk etapta. Eğer patlarlarsa, benim farkına varırlarsa o zaman büyük silahla devam edeceğim. Molotof'la devam edeceğim arkadaşlar. Planım en azından öyle. Hadi bakalım. Oo! Arkadaşlar gündüz biliyorsunuz uyuyor ya bunlar. Gündüz uyudukları için arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Şu bidonu, bidon patlamaz. Tam şuradan geçecekler. Allah'ım ne kadar kalabalık lan bunlar. Arkadaşlar boyumuzdan büyük işe girdik galiba. Öyle görünüyor. Aa!
By the by. Getting low on ammo.
Evet. Ha, küçük bir... O zaman o üçü dediğim arkadaşlar üçlü grup vardı ya. Üçünün her biri ayrı. Ayrı e, sürü. Hı, otomatik pompalı tüfek aldık. Tamam. Bu arada şöyle molotof kokteyli yapacak malzeme. Orada iki tane, o büyüğün bir tanesini boşalttım. Şimdi bakalım. Sadece sürüyü şansımıza tek bir noktada yakalamamız. Yani evin içinde yakalamamız oldu. <laughs> Şurada büyük bir sürü var. Tamam hadi buraya gidelim.
Onlara üşüşkenler diyorlar arkadaşlar. Sese geliyorlar biliyorsunuz. Hemen neredeler? Sürü şurada. Şurada var. Burada var. Bunlar da birkaç grup şeklinde. Önce şuraya gidelim. Bu arada benzinimiz de bitmek üzere aslında. Şurada bir çatışma sesi duyuyorum. Bakalım. Bakın bu çok önemli. Büyük Molotov kokteyli yapmak için arkadaşlar. Şunu yani. Bunu kullanmamız gerekiyor çünkü hayati önem taşıyor. Biliyorsun onu hikayede arkadaşlar. Hikaye modundayken ilerlerken alıyorduk onu. Açıyorduk. Yani normalde oyunda direkt alınabilen bir silah değil o. Çok büyük boy bir Molotov kokteyli. En büyük sürüleri öldürmenin en iyi yolu. Şuraya gelmişken içeride bakalım. Ay, çok şanslıyız gerçekten. Bu çok iyi oldu. Tamam, harika oldu, harika oldu. Çok güzel oldu. İyi ki girmişiz. Tamam. Şimdi. Bu arada akşam da gün batımı olmaya başladı. Kararmadan. Aha. Aa, bana niye atıyorsunuz oğlum? Arkadaşlar kendi meselelerine beni de kattılar. Sen ne diyorsun? Arkadaşlar sürüleri toplamışlar, arkalarında geliyorlar. Evet, sürüleri arıyorduk aslında. Sürüler bizi buldu.
Got you.
Yalnız o büyük sürü adamlar arkasından bana ateş etmek isteyen adamların peşine düştü. Gel. Kusura bakma. Abi bu nasıl bir büyük sürüdür ya? Orada çok ciddi bir büyük bir sürü var. Tabi akşam olunca dışarı dolaşmaya çıkıyorlar. Şimdi arkadaşlar şuradan dolaşıp bence halledelim artık onları.
Ah be! Kendi el bombamla, pipe bombla öldüm. Şansıma. Tamam. Çok yakında, tahminimden çok yakında oldular. Bu sefer halledeceğiz. Hemen şu korozeni alalım.
Okay.
Şimdi şunu da yapalım. Bir tane daha yapalım bundan. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi o sürüye doğru gidelim. Demin onlar gelmişti bize. Şimdi biz gideceğiz. Heh. Bunu beğendin mi? Ah, bu kötü oldu.
There we go.
Şunları bir... Heh. Ortalığı bir karıştıralım mı? Sürüler onları bir yesin. Tamam. Şimdi sağlığımızı aldığımıza göre şuradaki sürüye gidelim önce. Şu tepeden bakmak istiyorum onlara.
Okay.
Evet, sürü buralarda bir yerde arkadaşlar.
Hatırlıyorsanız size şey demiştim arkadaşlar. Aktif hava değişimi var diye. Mesela kar yağışı olduğunda gerçekten omuzlarınızda da şapkanızın üzerinde kalıyor. Yağmur damlaları da aynı şekilde ve şu anda sis bastırmaya başladı. Yani bu hava şartları, gece gündüz döngüsü o kadar güzel ki oyunda işlenmiş ki. Hani benim şu gece gündüz ve kar mevsim döngüsünün oynadığım en iyi oyun diyebilirim. Hep sürü burada diye geldik. Burada yok. Arabaları var ya, sürü sandım birden korktum. Neyse canım, iki yüz üç yüz tane zombiden mi korkacağız? Değil mi?
More bounties.
Evet arkadaşlar, akşam olduğu için sürüler dolanıyor. Normalde gündüz burası onların mekanı. Hatta şu anda da içeride olabilirler. Bir bakalım içerideler mi? Evet. Gece avlanmaya çıkıyorlar çünkü arkadaşlar. Pardon. Ha, ölmedi. Öldün mü? Tamam. Aa, yakıt bitti. Evet. Arkadaşlar yakıt bitti. Motoru bundan sonrasında artık çalıştıramıyoruz. Boşta gidiyor yani. <laughs> Ha şimdi diyeceksiniz ki abi, o zaman hızlı travel, fast travel yap. Arkadaşlar yemiyor fast travel çünkü fast travel yaptığınız anda fast travel yaptığınız anda Benzininiz ihtiyacınız var. Benzininiz gidiyor. Allah'ım! Ha, bundan benzin alabilirim.
Come on. God damn it.
Evet, şu motorluyu aldım. Hatta onun motoru kullanılacak gibiyse onun, onun motorunu da alabilirim. Anam! Öyle yapılmaz bak, böyle atılır o. Böyle baltayla. Kafana kafana. <laughs> Evet, bunun benzini yüzde yüz var. Hadi bir motor alalım. Aa! Ya, hatun uçtu ya üzerime. Gel.
Shit, almost out.
Bakın bunda yedek mermim yokmuş. Bu çok iyi bir silah ama mermisi yok. Şimdi araçta benzinim olduğu için fast travel yapabileceğim. Mesela. Şurada. Hı. Bakın burada hem sürü var. Ama oraya kadar galon benzinim yetmez. Daha yakın bir yere gitmem gerekecek. Bu da var arkadaşlar. Mesela deponuzdaki benzin oranına kadar bir yere gidebiliyorsunuz, ışınlanabiliyorsunuz. Burada yakıt varmış. Ve yakın zaten şurada şu bakayım bir dakika. Hmm, burada da sürüler varmış. Değişik. Ama şu anda adam var diye sanırım ışınlanamıyorum. Tamam, oraya gidelim. Hadi benzin alalım.
Şurada toplanacak da var, alalım. Aha. Bayılırız deriyi yüzmeye. Çırt çırt çırt.
I can sell this.
Aa, kalabalıkmış lan bunlar. Lan! Al sana Osmanlı tokadı. <laughs> Kaç kaç. Of. Şurada alınacaklar var. İşte bu oyunun da şeyi bu arkadaşlar. Devamlı lootluyorsunuz. İstemsiz çünkü gerçekten hani bazı oyunlarda toplarsınız, loot yaparsınız ama hani toplamasanız da olur. Değil mi? Bazı oyunlarda öyledir yani. Yaparsınız ama hani mecburiyet yoktur yani. Bunda mecburiyet var. Çünkü bunda hayatta kalmak için onları toplamaya ihtiyacınız var. Vallahi aheste aheste sesler geliyor arkadaşlar da. Allah'ım inanmıyorum. Arkadaşlar. Alın size sürü. Aa! Abi nasıl bir yer, nasıl bir yere geldik? Ulan nasıl bir yere geldik? Aha, önden karşılıyor herif. Kaç. Arkadaşlar çok fena büyük bir sürüye geldik. Öyle böyle değil yani. Yalnız sadece şu düz yola çıkmak istiyorum ki. Şimdi.
Evet abi koş. Koş, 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 koş. Arayı aç. O değil bu silah mermisi de bitiyor. Bitti. Bitti, mermim bitti. Mermim bitti. Şurada bir bombam var değil mi? Pipe bomb. Bunu dikkatli kullanmalıyım. Kendime atmamalıyım. Oh, tamamladık. Arkadaşlar sürpriz bir grup çıktı. Bayağı ciddi bir sürüydü. Onu da hallettik. Of, Iron Mike'ın kampı, zaten onları arıyorduk. Biz onu ararken onlar bizi buldu. Çok ciddi <laughs> bir sürüydü. Evet, yeni yetenek puanı da açtık. Bakar mısın nefes nefeseyiz. Hemen şöyle yapalım. Sağlık, bandaj, canlılık. Bakın. Sol altta hemen sağlığımın üzerinde mavi mavi doluyor. Benim nefesim düzelmeye başladı. Evet konsolog kardeşlerim. Days Gone'da bir serbest takılma yaptık. Şöyle bir gezme yaptık. Aslında bu P C'ci kardeşim için, P C kullanan kardeşim için bir ilk bakış videosu da diyebiliriz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere kardeşlerim. Lütfen kanalıma ve videomu beğeniyorsanız abone olmayı, abone iseniz arkadaşlar yorum yazmayı ya da beğeni koymayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.